Merhaba dostlar. Sizlere puslu ve soğuk bir Ankara'dan merhaba diyorum. Bu videoda Ankara'dan İstanbul'a seyahat edeceğim ama bu videonun olayı ne? Beklenmedik bir anda bu seyahati yapıyorum. Yani aracımın şarjı %100 değildi, hatta çok azdı ve bu az şarjla yola çıkıyorum şu anda. Bir Trugo şarj istasyonunda durdum. Aracımı buradan şarj ediyorum. Geçen seferki videom gibi Sapanca'ya gittiğimizde hava güllük güneşlikti, yol da güzeldi. Her şey güzeldi. Bu seferki şartlar ona göre birazcık daha zorlu bir şart. Bu zorlu şartlarda maliyetimiz ne olacak, nasıl yapacağız? Bunları göreceğiz birlikte. Planım Ankara'dan dediğim gibi %80 şarja çıkmak. Ardından Bolu'da tekrar duracağım Elmalık tesislerinde. Ve Elmalık tesislerinde bir daha aracımı şarj edeceğim. Ardından da o şarjda İstanbul'a varmayı planlıyorum. Bakalım her şey beklediğim gibi mi olacak? Ve tabii ki evden şarj etmeden direkt dışarıda yüksek hızlı akımla şarj ediyoruz aracımızı. Totalde maliyetimiz ne olacak? Hepsini birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık. Şarjım %78, hızımı %10-120 arasında sabitledim. Her şey yolunda giderse Bolu'da Elmalık tesislerinde duracağım. Ben genelde Elmalık tesislerini tercih ediyorum. Bunun birkaç sebebi var. Birincisi yaygın bir şarj ağı var. Birden fazla opsiyon var. Genelde soketlerin dolu olma gibi bir durum olmuyor çok fazla. Bir diğeri, eğer yemek yemek isterseniz güzel opsiyonlar var. Kahve içmek isterseniz dünya ünlü kahve markalarının neredeyse hepsi var. Şarj ederken hatta bazen acaba şarjımı 80'e değil 100'e bile tamamlasam bir dediğim oluyor. Hyundai Kona'yı almadan önce de aslında ben yine o tesiste duruyordum. Şu andaysa orada geçirdiğim vakti daha verimli hale getirmiş oluyorum. Bu da büyük bir avantaj yaratıyor benim için yani. Tasarruf da yapmanızı sağlıyor. Çünkü içten yanmalı araçlara göre oldukça maliyetlerimiz düşük. Genellikle ben evden şarj ettiğim için maliyetim daha da düşük oluyor ama bu videoda tamamen dışarıdan şarj yapıyoruz. Tamamen pahalı şarj istasyonlarını kullanıyoruz mecburen. Bakalım ne olacak? Ne kadar maliyetimiz çıkmış olacak? Hep birlikte görmüş olacağız. Bolu'ya vardığımda güneşi kaçırmış olabilirim. Hatta şimdi bile güneş yavaş yavaş gidiyor. Havada kapalı. Bakalım, umarım Bolu'da güneşi yakalayabilirim ve oradan da güzel kareler çekebilirim sizler için. Bolu'da görüşürüz. Güneş batmadan yakalayabildim. Bir önceki videomda Tesla Supercharger'da Hyundai marka aracımı şarj edip edemediğimi test etmiştim. Edebildiğimizi öğrenmiştik. Ancak şu an çok kalabalık. Özellikle Tesla tarafı fazla kalabalık olduğu için oraya yanaşamadım. Orada çok çekim yapabilecek gibi değildim. Yine Neva şarj istasyonunda durdum. Ancak soketlerin yarısı dolu yarısı boş gibi bir durum var. Bir önceki buraya uğradığımda öğle vakitlerindeydi. Bu kadar dolu değildi. Şu an oldukça kalabalık. Ama hala çok fazla boş soket var. Ve hala inşaat devam eden <laughs> şarj istasyonları var. Kısacası burası hala mantıklı bir destinasyon. Burada şarjımı sonlandırıyorum artık.
27-28 dakika oldu. Şarjım %80'e geldi. Totalde yola çıktığımdan beri 1 saati bulmadı şarj sürem. Yolculuğumun sonunda tüm hepsini detaylı bir şekilde sizlerle paylaşıyor olacağım. Haydi şimdi İstanbul'a gidelim. Evet arkadaşlar, %80'e çıktım. 22 kilometre geldim ve hala şarjım 81. Aslında bu 22 kilometre neredeyse bedavaya geldim gibi bir şey oldu. Elektrikli araçların güzel yanlarından bir tanesi bu. Ancak bu yeni Tesla Model Y Juniper teslimatları hakkında birazcık sosyal medyada karşıma çıkan şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Bu araçlarda çok fazla problem çıktı bu partide. Sosyal medyada takip ettiğim ve teknoloji editörlerinden gördüğüm kadarıyla gerçekten teslimatlarda bir problem var. Yani herkesin aracında bir şeyler eksik, hatalı, çalışmıyor, yolda bırakıyor falan. Biz de bir arkadaşıma benim yönlendirmemle bir tane bu teslimatta bir araç aldık. Teslimatta 2 hafta sonra falan tahminen. Onu bekliyoruz ama bu beni birazcık gerdi çünkü arkadaşım düşünüyordu ama birazcık da ben yönlendirmiş oldum. Ve bu da doğal olarak bir baskı <laughs> yarattı üzerimde, yalan söylemeyeceğim. Ama o teslimatın da bir videosunu çekeceğiz. Bunun gibi videoları ve bahsettiğim gibi Tesla teslimatı videosunu kaçırmamak adına videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu da beni oldukça mutlu eder. Onun yanında şu anda Türkiye piyasasına giren çok fazla elektrikli araba var. Yeni arabalar var. Daha uygun fiyatlı arabalar var. Bu %10 ÖTV dilimine sokmaya çalışıyor markalarda sıklıkça. Hatta Hyundai'nin yeni bir aracı var, Inster. Onun da incelemelerini takip ediyorum. Hatta test sürüşüne de gitmeyi planlıyorum. Onu denemek istiyorum. Şu andaki Hyundai Kona aracımla aynı bataryaya sahip ve daha hafif bir araba. Menzili de yanılmıyorsam 3 aşağı 5 yukarı aynı veriyor gibi bir şey. Kona'nın sıfırları 1.800 1.900 iken Inster 1.330 gibi bir rakam gösteriyor ama bana kalırsa bu rakam pahalı. Üzerinde 150-200 bin lira falan gibi bir köpük var gibi duruyor. Bence bu da kaldırılacaktır. Bu da daha da indirime gidecektir diye tahmin ediyorum. Tabii ki ÖTV diliminde bir değişiklik olmazsa. Biliyorsunuz ki minik opsiyonlar eklediğinizde geçen aylarda TOGG'un da başına geldiği gibi fiyatlar uçabiliyor oldukça fazla. Benim okumalarıma göre Tesla'nın bu şu anda yaptığı durum, aracının %10'luk ÖTV dilimine karından kısarak verdiği durum bence oldukça avantajlı ve fiyatta şu anda sektörde hiçbir marka Tesla 1.9 milyonken bunun üzerinde bir fiyat konumlandırması yaparak araç satamaz veya istediği rakamlara ulaşamaz. Ne kadar arızalı da olsa, teslimatlarda problem de yaşansa en mantıklı araç fiyat performans olarak yeni Tesla Model Y Juniper. O fiyata bence alınabilecek en iyi araba. Hem menzil açısından öyle, hem bahsettiğim gibi servis açısından öyle. Oldukça avantajlı bir konuda. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizin favori elektrikli aracınız ne? Yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Ben de mümkün olduğunca ve denk getirebilirsem o araçlarla da birer video çekmeye çalışayım. Maliyet hesaplamasıyla görüşürüz.
Sürüşümüzü tamamladık. Her zaman olduğu gibi maliyet hesaplarını konuşmaya geldik. 381 kilometrelik bir yolculuk yaptık ve 3 ayaktan oluşuyor. Birinci ayak ilk videoyu açtığım noktaya evden otoban girişinde yaptığım şarja kadar. 71 kilometre bir yol kat ettim orada. Bu 71 kilometreyi 2,5 TL evden şarj etmiştim. Bana buranın total maliyeti 30 TL civarında olmuş. İkinci sürüşümse Trugo'dan yaptığımız şarj 11.80 TL civarına yapmıştık ve 142 kilometre gittik. Bunun da maliyeti 268 TL. Üçüncü sürüşümüz ise Bolu Elmalık'taki şarjdan sonraki yaptığımız sürüşümüz, o da 168 kilometre. Onu da 999 TL'ye şarj etmiştik. Onun da bize maliyeti 286 TL olmuş. Total maliyet ise 585 TL civarlarında olması gerekiyor. Ancak bu maliyetler arasında otoban maliyetleri, otoyol maliyetleri yok. Bunlara çok fazla değinmiyorum. Her türlü bu yolu gelecekseniz araç fark etmeksizin bu ücretleri zaten ödemek durumundasınız. İçeriğimi beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve bu gibi içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.